Yerde kaldı.
Faul faul hakem. Ya hakem.
Maçın hakemi düdüğünü çaldı, faul.
Ver artık sarı kartını ver ya.
Çarpıştılar ya.
Şu an sabrediyor ya.
Karar serbest vuruş.
Paraları düşünüyor. Aklında paralar var şu an. Şuna bak ya.
Pozisyon bu.
Kart bir şey yok bence. Kart bir şey yok.
Taban giriyor ya böyle. O yüzden.
Çok iyi.
En-Nesyri içeride.
Vur lan.
Tehlikeli. Tamam Lemina geçti.
Kostic ceza sahasında. Kostic yerden gönderdi.
Aferin.
Davinson.
Lan.
Seken top. Şut!
Oo! Çok tehlikeli.
Yusuf En-Nesyri.
Neyse ki ayaksız.
Bunun ayağı yok ki bunun. Ayağı yok ya.
Tamam tamam.
O gol olmayacağı belliydi.
Uğraştı ya, daha gol atamazsın.
Kafayı vursaydı daha iyi olurdu.
Tamam.
Derbide ilk pozisyon.
İki önce de böyle olmuştu ya, şey kaçırmıştı.
Tehlikeli pozisyon.
Kaleciyle karşı karşıya.
Yusuf En-Nesyri.
Szymanski.
Szymanski miydi? Ha, Szymanski.
Dzeko ne pas verdi. Sonra da
Edin Dzeko.
Orta açacak.
Fred'e gönderdi.
Dzeko kadar çirkef oyuncu yok ya.
Fred ceza sahasına.
Lan.
Edin Dzeko. Dzeko Muslera.
Oo!
Fernando Muslera.
Muslera hatayı gördün mü Muslera'nın?
Bomboş kaldı ortada.
Çıkmadı.
Ya bu Muslera şimdi mi?
Topu kazandıktan sonra pozisyonun da içinde Edin Dzeko.
İyi
Ben zaten Güney'i istiyordum ya.
Önemli kaçırdı oyuncu.
yürü.
Hep aynı taktikler zaten.
Dušan Tadic koşuyor.
Hop güle güle.
Lemina.
Oha
Sonrasında
<laughs>
oha
yerde kaldı.
Paket.
oha.
Baba Premier Lig farkı yaptı orada.
Lemina topu kazandı.
Yıkılmıyormuş falan diyor.
Premier Lig farkı yaptı.
Karşıya gitti adam.
Osimhen o yerde.
Oo hakem yeter artık ya.
Ya abi bu ne ya?
Skriniar Osimhen mücadelesi.
Bu faul.
Karar serbest vuruş.
Abi o omuz vuruyor yıkılıyor, o omuz vuruyor yıkılıyor, bize faul vermiyor.
Omuz vurmuyor ya.
Bu nasıl bir şey?
O omuz olmuş.
Buna çarpsın.
Barış Alper yine aldı topu.
Herif 3 kişiden topu çıkarttı yalnız ha.
Barış Alper ceza sahasına gönderdi.
Hop!
Barış Son anda.
Aa! Abi nasıl vuramadım be?
İrfan Can Eğribayat.
Ulan!
49.
Aa!
dakika. Tehlikeli pozisyon Galatasaray'dan.
Bomboş bir pozisyondan gol atıyor Furkan, çok iyi.
En-Nesyri.
Yürü be!
Dzeko koştu. Hızlı bir orta şansı arıyor.
Adam ezmekten başka bir yapmıyor
Şalay.
Kötü top.
artık.
Savunma kapandı Fenerbahçe'de.
Ya Allah senin cezanı versin.
Müdahale geldi.
Ya.
Allah senin cezanı versin ya.
Yusuf.
Ahmet Kutucu'yu aldı.
Ya pas verse bitti ya.
Gerçekten delirtecek beni.
Pas verse
Her ayağına gelen top.
Davinson.
mis gibi atak gitti ya.
Muslera. Abdülkerim Fred.
3 metre boyunda adamlar var orada.
Sarı lacivertler yükleniyor derbide.
Yerden orta yapıyorsunuz.
Oğuz Aydın kaleye doğru gönderdi
Lan.
Oo!
Muslera.
Ağzına tüküreyim.
Son anda Fernando
Barış'ın aynısı oldu ha.
Şansa.
Muslera.
Harbiden şansa bak.
Şimdi oynuyor ikinci oğlum.
Oğuz sol ayakla
Mükemmel. Biraz daha önde
Güzel bir tamam.
topu döndürdü döndürdü.
olsa mükemmel bir
Şansa ama ya. Şut
Lan orta açtı canım.
Muslera bu şekilde çeldi.
A Spor'da öyle. Gelişmesi yok.
Parmaklarının ucuyla Muslera.
Şimdi söyle. Muslera gerekeni yaptı yine.
Frankowski. Fred sert vuruyor.
Bu ne ya?
Harika oldu.
Fred ne
Ne
İsabetsiz.
yapıyor ya?
18 kare olsa belki orada ya.
Fred.
Harika oldu. Fred kaç tane gol attın oradan ya?
Oha bu ne? Oha eli var ha.
Bu da az önce ceza sahası içinde yaşanan pozisyon.
Veremiyorum.
Oha! Yüzüne vurmuş. Skriniar'ın yüzüne vurmuş.
El var, el var. İzle, el var, el var bak.
Penaltı verecek. Aa el var, el var.
El var. El var.
El var.
Vermez, vermez.
Bak, bak, bak.
Verebilir.
Penaltı diyor, görüyor musun? Bak.
El var, eli açık, eli açık, eli açık,
El var.
Muslera.
eli açık.
Bu arada Vincic.
Verebilir var.
Vermez.
Eli açık abi, eli açık.
Bir bekleyiş var. Şu anda Vincic
Reis verebilir ama el yanlış ver.
Reis eli açık.
başlama görevli.
Eli açık ama bak el böyle.
Beklemek başladı demiş dur.
Bence vermez.
El böyle.
Var uyarmış.
Doğal
Vermez, vermez.
Oh!
vermezse yani.
Muslera'ya.
Penaltı değil abi.
Kavga çıkar ama.
Doğal bir kurum yok bence el var.
Ne?
Ama doğal bir
Davinson.
Verirse kavga çıkar.
olabilir.
O yüzden vermez.
Niye öyle?
Şalay.
Ne oldu?
Kolla kontrol ediyor.
Olabilir ama küçük takım olsa verirdi.
Cincic.
Sakın.
En-Nesyri.
Sakin ya.
Dzeko koştu.
Ha.
Dzeko ceza sahasına gönderdi Abdülkerim. En-Nesyri arkada bomboştu.
Ama sanki
Ha. Mal mısınız ya?
Dzeko Fred şut.
Hadi Fred. Of.
Çok kötü vurdu var ya.
Avut mu lan?
Fred ortada
Dzeko.
Out herhalde.
bomboştu.
Fred'in şutuyla etkili geldi Fenerbahçe Rams Park'ta. Sarı lacivertliler yükleniyor derbide.
Bir bire bir oyna la Eren'e.
Oğuz Aydın.
Çok çok.
Kaleden.
Kaleye doğru
Anam! Hayır!
Aşırtma giriyordu neredeyse.
Muslera.
Oğlum Muslera niye önde duruyorsun? Manyak.
Serbest vuruşu var Galatasaray'ın köşeden.
Köşe vuruşu kullanıldı.
Aa!
Muslera. Dönen top Muslera.
Gol mü lan?
Ya hayır ya!
Aferin lan Muslera oğlum geri dön lan Muslera, bizi bırakma ya. Vallahi bizi bırakma ya.
<laughs> Ne oldu lan?
Lan sana o kadar çok kızıyorum ki ama bazen de kritik yerlerde öyle bir ortaya çıkıyor.
Sekene de vuramamış.
Alexander
Dokunsa gol de Muslera ya.
La dokunmuş üstüne gitmiş gene.
Fernando Muslera.
Çok, şu an Fenerbahçe son 5 dakikadır baskısını iyi arttırdı.
Nutkum tutuldu.
Fenerbahçe'nin tehlikeli geldiği anlar. Köşe vuruşları, duran toplar.
Vay be.
Dzeko vuramamış ya.
İşte o pozisyonda Muslera var. Sara yerde, Muslera yerde.
Hadi beyler bravo, iyisiniz.
Kaçattı.
Ama destek eli muhabbeti.
Torreira.
Arkadaşlar bunun bir 90 dakika içerisinde kalmasına ve birbirimize karşı saygılı olmamıza, çünkü iki güzide takımımız, iki güzide takımımızın önemli olan dünyaya fair play şeklinde göstermemiz.
Yerde kaldı. Maçın hakemi düdüğünü çaldı. Faul.
Başka bir şey değil.
Yine faul dedi ya.
Hakem faulsüz diye yabancı hakem getirttirdik.
Ceza sahasında Kostic yerden gönderdi Davinson. Seken top.
Vur! Ah be!
Atacak atacak. Bugün atacak. Bugün atacak.
En-Nesyri namaz kıldı hadi.
Bugün atacak. Bugün atacak.
Hadi kardeşim.
Saçını yiyeyim senin. Yeni tıraş olmuş oğlum belli.
Derbide ilk gol.
Oğlum küfür etme.
Tehlikeli pozisyon.
Pardon kanka, çok heyecanlıyım ya. Kendim.
Oy!
Kostic'e bıraktı. Kostić ortaya.
Ah be! Vur lan!
Şut.
Lan vur! Vur siktir lan!
Hayır.
Ya versene be!
Hayır dedi.
Ne oldu ya? Kim kime çarptı ya?
Ceza sahası içinde yaşananlar.
Tüh!
İnci aldı.
Vay, tamam. Dzeko!
Dzeko.
Lan kaldır ayağını be! Azıcık büyük. Ya genç ol azıcık ya. Azıcık genç ol ya.
O ne demek oğlum?
Of koşamadı ya.
Çağlar.
Çağlar aldı. Hani kırmızı kart yer diye mi?
Şalay. Frankowski çaprazı.
Allah'ına kurban süper çık.
İçeriden gönderdi. Edin Dzeko.
Yapma. Süper çık.
Kostic'e. En-Nesyri içeride.
Aç.
Kostić ceza sahasında.
Aç.
Kostić yerden gönderdi.
Abi yapma gözünü seveyim ya.
Davinson. Seken şut.
Var. Ya yapma. Ah.
Yusuf En-Nesyri. Dakika 5.
Of.
En-Nesyri Allah'ına kurban be ya.
Var şu anda Rams Park'ta. Çağlar'dan En-Nesyri'ye doğru. Edin Dzeko dokundu topa.
Yapma ya.
Lemina. Baskı Szymański. Ardından Tadic aldı.
Ver.
Yerden Szymański.
Hadi.
Kostic'e bıraktı. Kostic orta yaptı Muslera.
Oy Mustafa kale boş.
Şut, savunma, gol.
Gol.
Hayır diyor.
Ay.
Hayır diyor maçın hakemi.
Ne?
Vincic hayır dedi.
Ne oldu ya?
Ceza sahası içinde yaşananlar. Vincic ağlara giden top gol değeri kazanmadı diyor.
Bir göstersene ne oldu ya? Szymański yerde, Muslera yerde. Devam. Al, al.
Barış Alper aldı topu. Barış Alper ceza gönderdi İrfan Can.
Hayır. Süper.
Son anda İrfan Kanat.
Süper İrfan. Süper.
49. dakika. Tehlikeli pozisyon Galatasaray'dan.
Oy, ruhum ağzıma geldi. Bismillah.
En-Nesyri.
Git.
Dzeko koştu. Hızlı bir top. Kostić geliyor.
Abi yapma kurban olayım ya.
Frankowski de orada.
Bir bak ya.
Frankowski. Kostić.
İrfan Can senin o Allah'ına kurban.
Müdahale geliyor. Tadic.
Ya abicim hakem faul olsa el olsa zaten verecek. Sen neyi bekliyorsun?
Davinson.
Ya git giriş, geri zekalı mısın? Giriş al topu ya. Faul olsa el olsa zaten hakem verecek.
Mario Lemina sana. Döndü sana.
Abi girişi bırakma abi, giriş bırakma.
Gabriel Sara. Sara yerde kaldı. Oyun sürüyor Fred. Çok. Şimdi orta ceza sahasına.
Ettirdi, hadi bir gol, bir gol ya.
Kafalardan sekti, Fred geldi. Fred.
Hadi abicim çıkarmayın onları abi, çıkarmayın.
Oğuz ceza sahasına gönderdi. Davinson karşıladı. Skriniar. Osimhen mücadelesi. Kostic.
Kostić pasını ver abi, çıkar oradan.
Kostic. Kostic yerde.
Süpersin de abicim, ver pası, ver, ver pası.
Faul.
Direkt soyunma odasına git bir zahmet.
Davinson. Dzeko ceza sahasına gönderdi.
Ay.
Abdülkerim. En-Nesyri arkadaşına buluştu.
Of.
Dzeko'nun presi.
Var.
Aldı, çalımı attı. Fred şut dışarıya.
Ay.
Dzeko'nun baskısıyla Fred'in şutuyla etkili geldi Fenerbahçe Rams Park'ta.
Yok abi yok. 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 İşte böyle beceriksiz oynuyoruz işte. Ama böyle beceriksiz oynuyoruz.
62. dakika.
En yok.
Geldi. Fred yine kanada. Fenerbahçe etkili geldi orta ceza sahasına Davinson.
Ver. Vay Sanchez mi? Tekrar o Sanchez.
Amrabat kafayla Fred'e.
Git abi.
Fred. Sarı lacivertler yükleniyor derbide.
Çok güzel git.
Oğuz Aydın kaleye doğru gönderdi.
Ay. Ah!
Son anda Fernando Muslera.
Ah! Oh, wow.
Oğuz sol ayakla topu döndürdü döndürdü.
Oy. Oy mı tekrar Muslera.
Muslera boş yükseldi. Parmaklarının ucuyla Muslera.
İnanılmaz çıkardı. Of. Of.
Dakika 65.
Hadi abi bir gol, hadi abicim.
Kafa dışarıya.
Yok abi. yok.
Bir Köşe vuruşu daha.
Daha akıllıca. Abicim biriniz arka direğe bir gitsin ya. Biriniz ön taraftan kalabalık oluşturun. Kalecinin açısını biraz kapatın ki karamboldan atabilelim.
Durum bu.
Arkadaşlar yani
Aç bıraksana be. Oy.
Güzel güzel.
En-Nesyri be. Kes lan.
İçeri geç. Geç içeri. Kes. O nasıl kesme abi ya?
Oğlum arkaya- Vur. Al. Vur.
Nasıl kaçtı lan? Ah En-Nesyri baba be.
Abi.
Be.
İlk de var ya kesse şurada bak şurada. Şurada ya. Şurada kesse var ya kafayla.
Tekte abi.
Abi Dzeko bir şeyde dokun Dzeko. Sabahtan beri beni bitirdin ya. At bu tarafa. At bu tarafa.
Güzel.
Çok güzel be. Arkaya kes En-Nesyri'ye ya.
Hadi arkaya kes. Kes kes kes. Hadi be. Ay vur. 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 Gol. Aa, iptal.
Ne oldu ya?
İptal. İptal.
Ne oldu?
İptal.
Lan ne oldu ya?
Bir dakika iptal etti. Ne oldu? Aa Muslera.
Muslera topa dokunmuş ya.
Muslera topa dokunuyor da.
Doğru karar.
He, devam dedi hakem zaten.
Şey yok. Çok güzel be.
Hadi, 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 Yürü abi sür topu.
Hadi be. Yürüsene Tadiç ya.
Sür.
Hadi lan. hadi lan Kostic, sen yaparsın oğlum be.
Git abi, git.
Aman be.
Ya abi birazcık kafanızı kullanın Allah aşkına ya. Birazcık beyninizi kullanın ya.
Orada yapılacak hatamdı.
Öyle orta açılır mı birader ya?
Aman.
Bırak bırak çıktı çıktı. Kalk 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 kalk.
Kalk, kalk. Nereye kadar gidecek? O işte yapacağı. Yürü şimdi. O geride kaldı. Hadi yürü.
Yok abi Fred de çok kötü ya. Etkisiz abi hepsi etkisiz bunların ya. He?
Hadi Dzeko.
Yürü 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 git git git. Karşı karşıya git.
Vur. Ya senin ananı var ya. Allah belanı versin senin be.
Tüh sana. Tüh sana Edin Dzeko. Allah belanı vermesin senin.
Bir de olsaymış ya.
Yani dünya derbisi diyoruz. Dünya
Ay, En-Nesyri kes.
Kes sen arkaya.
Geldi. Hay ananı avradını gir artık ya. Gene iyi geldik, gene atamadık.
Abi içeri kes.
Çıldıracağım ya.
Abi topu kes içeriye at artık ya. At artık ya.
Şunları niye havadan kesmiyor abi bu adam?
Vallahi En-Nesyri'yi havadan kessen kafayla atacak.
Çıldıracağım ya. Yemin ediyorum var ya.
Top girecek
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah'ım ne olursun ya. Aa, gol! Vay Muslera.
Lan nasıl Muslera'da kaldı?
Yeter be.
Ya Muslera defol git artık ya. Vallahi defol git ya. Ya yıllarca kaç tane şampiyonumuzu çaldın Muslera ya.
Abi şu nasıl girmiyor ya?
Abi şu nasıl girmiyor abi?
Havaya niye vurmuyorsunuz mübarek insanlar ya?
Abi Djiku ya.
Şurada havaya ya, havaya ya. Dzeko senin ağzına.
Abi şu Muslera var ya yemin ediyorum bak haftalardır kötüydü Muslera. Şu maçta var ya yemin ediyorum panter kesildi ya. Salaklar çok pozisyon harcıyorlar.
Abi çıkar şu Dzeko'yu gözünü seveyim. Adam yürüyecek
2-1 yeneceğimizi düşünüyorum. Golleri de ikisini de En-Nesyri atar.
Hadi lan.
Allah'ın varsa.
Ver.
Gönderdi Davinson.
Eşek misin oğlum sen ya? Alın şunu ya. Golü de En-Nesyri'ye yazacaktık. Kaçırdı.
Kostić soldan içeriye çevirdi. En-Nesyri'nin önünde kaldı. Biraz zor bir vuruş. Ayağa kaymış. Vuramadı. Out'a gitti top.
Gerçi şey,
En-Nesyri'nin ayağını kaydırmış diyebilir miyiz?
Vursa da önü kapalı.
Mourinho maçı çok iyi okumuş. Şu an anladığım kadarıyla. Ön alan bas.
Sana döneriz diyorum.
Bas lan. At arkana.
Aşağı, aşağı. Bravo.
Vur. Yapma yapma yapma.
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 Hadi lan kafa vur.
Helal
Lan vur lan. Vur lan.
Değil değil.
Offside mi?
Kaleciye faul.
Kaleciye mi faul?
Baba ne alaka? Kaleciye faul.
Lan ne kalmışım lan. Kaleciyi hiç görmedim.
Abi altı patlarda değil ki ya. Üstü patlarda ya.
Adam topa vuramamış bak onun üstüne. İşte. Bak.
Dümdüz dalmış kendini.
Faul abi faul faul.
Fenerbahçe golü buluyor Oğuz Aydın'la ama pozisyon.
Ya yok hani.
İnsan var orada.
Kasap şimdi benim kafama değse ayrı. Küçük bir çocuğun Herkes için tehlikeli.
Ya orası öyle de. Hep can yani. Gerek yok ya, futbol bu ya.
Çık. Çık. Allah için çık.
En-Nesyri çok yoruldu. En-Nesyri çok yoruldu.
Hadi lan.
Offside yok.
Yok.
Ama
Lemina. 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 Bravo Lemina. Bravo Lemina. Vallahi helal olsun Lemina.
Koşu bandında gibi koşu koşu ilerleyeyim. Abi harbi öyle değil mi ama?
Sana bir şey söyleyeyim bak. Şöyle yoldan bir tane genç bir
Ya yapma şu hatayı.
Fred hadi Fred.
Ya
Yapma yolunu. Abi vurma
yapma şu hatayı. Gözünü seveyim ya. Yapma şu hatayı.
Vuracağına var ya çıkarsa dışarı.
Bomboş vallahi bomboş.
2-3 kişi bomboş daha. Bak En-Nesyri sıkardı oradan. Tadic sıkardı. Sıkan sıkan.
Abi daha bunları nerede bulacaksın sen ya?
Dakika 62 Fener içeriye çeviriyor. Son anda Abdülkerim araya giriyor.
Lan önce ayağını bir koysa önüne var ya Abdülkerim zınk ayağına. Penaltı. Direkt tertemiz alırdı ha.
Sabahtan beri kullanıyoruz. Atamayız abi. Abi yapma Muslera. Kurtarıyor. Helal lan Muslera sana.
Yok ya.
Muslera helal olsun be sana. Vallahi helal olsun sana.
Ya bir emekli ol artık ya, emekli ol ya.
Helal lan Muslera.
Yeter bu bitmedi ya.
Helal lan sana. Maçı çıkarken bir pas hatası yaptı. Lemina gelişine çok zayıf vuruyor. Hatanın telafisi olmayacak dakikalardayız arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun?
Hadi lan. Koş lan koş lan. Oğlum bir şey söyleyeceğim, o pozisyon sarı kart bu arada ha. Koş lan. Sarı kart bu. Aynen sarı kart. Çık Mebina ya ilk yarıda versin.
Vallahi Lemina'ya helal olsun da. O hatayı yapan kimdi ya?
Sanchez.
Arkadaşlar maçın sonuna artık.
Abi barış hayır kardeşim ben Atmamış topu şuraya.
orada kaldı. Orada kaldı.
Tutmaya niye çalışıyor?
Şimdi Sara.
O da sarı. Bu sarı kart. Sarı. Ananı doğranı sikerim. Bu sarı kart. Amına kodumun.
Orta yaptı Mustafa.
Lan. Vur.
Faul var.
Golü bekliyor.
Net faul.
Önce golü bekliyor.
Çaldı.
Tamam da önce golü bekliyor. Ondan sonra çalıyor orospu çocuğu. Dinliyorum bekliyor. Dinliyorum golü bekliyor orospu çocuğu.
Hayır, faulün şey pozisyonu gördüm doğru ama pozisyonun da bitmesini bekliyorum.
Niye bekliyorsun?
İşte burada yaşanan pozisyon. Düdüğünü çaldı Slavko Vincic.
Ananı sikeyim çocuğu.
Lan çalma! Orospu Allahsızın evladı! Orospu çocuğu!
Orospu'nun çocuğu.
Oğlum hiç ellemiyor bile, ellemiyor bile, ellemiyor bile. O yörüngede değil, adam o yörüngede.
Bu ne amına koyayım? Ne bu?
O noktada
Köpeğe söylüyor. Orospu çocuğu! Ananı başını sikeyim ben! Orospu çocuğu! Amına kodumun çocuğu seni! Orospunun çocuğu!
Lan bugün bizi öldürüp burada kaybedersek biz sikeceğiz.
Sarı kart geldi. Tosic. İki oyuncu önünde. Verdi pasını Tadic'e.
Nasıl hiç Çalma! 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 Çalma orospu çocuğu çalma!
Oraya veriyordu, bize verdi. Öyle bir orospu evladı bu.
Bize verdi.
Oraya veriyordu bak seyret.
Vallahi oraya.
İyi seyret bak tam bu mal orospu çocuğu bak bak.
Galatasaray. Barış Alper topu.
El bak.
Çok güzel.
Bizde.
Barış Alper yine aldı topu.
Vurma.
Barış Alper.
Güzel
Güzel orta gol.
Çok iyi bir şans edemedik, bir şans edemedik ya.
Ya Ozi kafanı dokundur lan.
Tehlikeli pozisyon.
Çok güzeldi lan. Net de o salak.
Lan Sanchez, ulan Sanchez.
Tamam bizde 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 bizde.
Ne sen de ya. Ver ver. Çıkar işte.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ya bir şans orada, bir şans Lan kaleci de beklemiyordu.
Amına koyayım ya. Dokun ufacık dokun.
Sizin sorunla dokundu topa ya. Bak bak son anda.
Dokun be.
Yusuf En-Nesyri.
Senin amına koydum kardeşine başka zaman.
Prens döndü. Yerde kaldı top dışarıda. Taç atışı
Lan sahaya geri yürü. Orospu çocuğu sahaya girdi geri.
Barış Alper.
Oyna lan! Oyna! Ölsün gebersin! Oyna!
Sakın durma.
Oyna lan! Sakın durma! Oyna! Hakem durdurdu! Hakem!
Hakem durdu.
Niye durduruyorsun amına koyduğumun çocuğu?
Hakem Kafasına mı değdi?
Niye durduruyorsun çocuğu? Sen amına koyduğumun çocuğu!
Kafasına mı değdi de durduruyorsun?
Niye durduruyorsun? Allah! Niye durduruyorsun? Ananı sikeyim senin! Ananı bacını sikeyim senin! Ya! Amına yurdunu sikeyim senin! Niye durduruyorsun?
Yapma yapma.
Yine ruhunu sikerim senin! Amına ruhunu sikerim senin!
Yine merkeze atıyor ya.
Peşini siktim oğlum.
İstedi. Barış Alper fırladı geldi.
İyi top.
Oğuz sokuyor son anda.
Bu çocuğu ne?
Osimhen orada. Fred kafayla.
Var ya iyi kovalıyor.
Barış Alper.
O da hırslı.
Top oynatmıyor.
Hırslı ya.
Eren Elmalı. Eren.
Sabahtan beri yerde yatıyorsun. Vurulmaz ha.
Yine dokundu topa.
Nasıl aldın lan?
Barış Alper. Çekti.
Ele! Ele! Ele aldı! Hey! Vermedim.
Senin ananı sikerim topu.
Lan nasıl vermiyorsun?
Adam yarım saat top elinden sürdü biliyor musun?
Barış'ı forvete attı. Geri çekti oraya bak.
Amına koyayım ya.
Bunun hiçbir
Siktirsin. Kaan'ı Bege çekmek hangisi?
Kaan niye
Kaan'ı Bege çekmek hangisi?
Bir pas atamadın lan.
Kale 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 kale.
10 dakika girdin amına koyayım.
Yürü.
Ceza sahasında. Tosic yerden gönderdi. Davinson. Seken top.
Gol.
Dışarıya.
Hadi hadi geliyoruz En-Nesyri.
Dakika 5.
Haydi. Tehlikeli geldi Fenerbahçe Kostic'le.
Tehlikeli pozisyon.
Ben atar bunlardan.
Ve Fenerbahçe Mourinho.
Şu Osimhen'i kitleyin baba ya. Kitleyin şu adamı ya. Hadi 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 hadi. Hadi beraberlik işimize yaramıyor hala yavaş oyun ya.
Szymanski ardından Tadic aldı. Yerden Szymanski. Kostic'e bıraktı. Kostic orta yaptı Muslera. İşte az önceki pozisyon ve yaşanan aksiyonun ardından
Kırmızı kart yiyebilir ha. Biz ne oynuyoruz ya? Biz ne oynuyoruz Mourinho?
Muslera Şalaye sakin dedi.
Ulan 3 pas yapamadık lan. Dakika 21 3 pas yapamadık lan.
Frankowski.
3 pas yapamadık.
Davinson
Sürekli top Galatasaray'ın ayağında. Biz ne oynuyoruz ya? Ne oynuyoruz? Biz 6 puan biz mi öndeyiz?
Muslera.
İkili avarajda biz mi öndeyiz? 6 puan biz mi öndeyiz?
Dzeko topu kazandı.
Ne oynuyoruz?
Kostic yanında.
Hadi!
Edin Dzeko.
Kadarıyla iple var.
Fenerbahçe topu kazandı.
Yürü!
Tadic Szymanski yine Lemina.
Yürü! Ya Szymanski senin Allah belanı vermesin, Szymanski'yi çıkar ya! Çıkar şu Szymanski'yi ya!
Frankowski.
Çıkar şu Szymanski'yi kardeşim!
Uzun bir top şimdi.
Abi çıldırıyorum ya bu Szymanski'de.
Cevap bölgesinden Victor Osimhen.
Ne var bu Szymanski'de ne var ya?
Yardımcı bayrağı
Bu Szymanski'de ne var ya? 3 tane pas yapamıyoruz. Ne biçim oynuyoruz ya?
yerde Victor Osimhen
Bu ne biçim Fenerbahçe ya?
sarı kart Victor Osimhen.
Osimhen'e çıkar sarı kartı. Baba çok kötüyüz. Çok kötüyüz.
Sarı kart yer.
Sanki Oğuz Aydın'ın eline çarpmış gibi geldi bana ceza sahasında.
Lemina. Şalay.
Tam anlayamadım ama arkadaşlar yorumlarda buluşalım.
Frankowski. Yeniden Şalay.
Sanki Oğuz Aydın uzaklaşırken çarpıyor gibi el oynuyor.
Kale vuruşu kullanacak Fenerbahçe.
Vallahi kararsız kaldım ama çarptı gibi ha Oğuz Aydın'ın eline ceza sahası içinde.
Burak Çiçek geçit vermedi.
En son pozisyonda net gördüm, sanki çarpıyor Oğuz Aydın'ın eline. Bana çarptı gibi geldi. Bana çarptı gibi geldi Oğuz Aydın'ın pozisyonunda. Penaltı verebilirdi hakem.
Vincic derbide. İlk yarı bitti diyor.
Yani hayır, ben Fenerbahçe'yi hiç bu kadar kötü görmemiştim. Ne oynadık, ne yaptık, nasıl bir sistemdeyiz ben anlayamadım. Oğuz Aydın sağ bekte mi oynuyor ben anlayamadım. Yine söylüyorum, Tadic ve Szymanski olduğu sürece biz gol atamayız. 3 pas yapamadık. Amrabat'ı kesip orta sahada tek orta saha gibi görünümlü bir Fred var. Ne yapsın adam tek başına? Ben hayatım bu kadar kötü bir Fenerbahçe görmedim. Osimhen'in penaltısı verilebilirdi. Oğuz Aydın tekrar tekrar izlenip penaltı çalınabilirdi. Ben Fenerbahçe'yi kesinlikle beğenmedim. Korkak bir futbol oynuyoruz. Sanki beraberlik bizim işimize yarayacakmış gibi bir havadayız. Atarsak ikinci yarı oyuncular Şatavıska'nın girmesiyle İrfan Can Kahveci girerse Belki atarız diye düşünüyorum ama bu futbolla gol bulamayız. Hadi inşallah ikinci yarı sistemi değiştiririz, iyi oyuncular girer ve kazanırız diye düşünüyorum. Hadi bakalım beyler, ikinci yarıya geçelim.
Alper yine aldı topu. Barış Alper ceza sahasına gönderdi.
Lan!
Son anda İrfan Can Eğribayat.
Lan oğlum şu Osimhen'i tutun lan, şu Osimhen'i tutun!
Tehlikeli pozisyon Galatasaray'dan.
Abi geliyor Galatasaray, geliyor bak, geliyor Galatasaray diyorum.
Bir top.
Allah aşkına şu Szymański'yi çıkar ya.
Orada Kostic.
Çıkar şu Tadic'i ya. Çıkar şu Tadic'i ya.
Galatasaray kullanacak.
Abi bile bile lades olacağız ya. Bile bile lades olacağız.
İşte
Golü iyice çıkaracak. Bak ben sana söyleyeyim. Fener golü yesin. Gel abi.
televizyon ekranlarda
Gel Talisca gel. Gel İrfan Can Kahveci. Gel Cenk Tosun.
Can
Ya baba bir kere de gol yemeden müdahale et Mourinho.
gole yaklaşıyor. Rams Park.
Yok abi yok.
Dušan Tadic. Edin Dzeko.
Yürü.
Dzeko koştu topu.
Yürü vur.
Edin Dzeko.
Vur lan.
Dzeko. Mario Lemina. Bayrak da havada.
Dzeko düzeltecek, vuracak da, offside'e kalmayacak da. Yeter yeter Muslera ya.
Geldi.
Bu ne biçim kaleci ya? Bu ne biçim Muslera ya?
Fernando Muslera. İşte burada gol şansı tanımıyor.
Abi yok böyle bir şey. Adama bak ya. Lan oğlum 95 yaşındasın. Hala kurtarıyorsun ya. Adama bak ya. Galatasaray ayakta tutuyor adam son 10 dakikadır.
Tehlikeli geldiği anlar. Köşe vuruşları, duran toplar. İşte bu pozisyonda Muslera var.
Ulan Muslera bizi bitirdin be kardeşim ya.
Sağ yerde Muslera yerde.
Ah şu dakikada gelen gol harika olur.
Kaçan pozisyon sonrası Alexander Djiku en son Göztepe mücadelesinde sahadaydı. Fenerbahçe'de
Heh. Tamam. Edin Dzeko kalsın baba.
Edin Dzeko.
Heh.
Onun alıyor kaptanlık pası bandını.
Tadic'i tut aman. Öz evladın Tadic'i bu maçta tut.
Devretti. Dzeko.
Öz evladın Tadic'i bu maçta tut abi.
Talisca.
Tut tut. Tam Tadic çıkmasın abi, ayıp olur Tadic'e.
Oyuna girecek Fenerbahçe'de son bölümde.
Ne oynuyor bu Tadic ya? Bu Tadic ne oynuyor? Büyük maçlarda bu adam yok baba. Hiç kimse bana kızmasın. Büyük maçlarda Tadic yok. Bitti. Bırak yoku, adamın bir tane ortası yok lan.
İşte Fred'de mücadelesi yerde kalmıştı Şalay.
Sakın Tadic'i çıkarma. Edin.